Selam, evet ben Deniz ve tamamıyla yaklaşık üç aydır video çekmiyorum. Ya aslında video çekesim yoktu fakat dedim ki neden çekmeyeyim, özledim, hani YouTube ortamını bir özledim. Çekmek istedim ve e, şöyle de bir bilgi vereyim. Artık videolara son hızla devam edeceğiz. Çekebildiğim kadar çekeceğim, çekemediğim kadar da çekemem. Yani çünkü e, bazı işlerim olabiliyor. O yüzden artık e, her zaman video gelmeyebilir ama gelir, hani yine video gelecektir. Bugün Five Nights at Freddy's'in serisine başlamış bulunuyoruz. Ee, ekran neden böyle full screen değil derseniz, orijinal oyun eski bir oyun olduğu için maalesef oyun böyle çekmek zorundayım. Çünkü oyun iki bin on dörtte falan çıktığı için, zaten altta da görüyorsunuz iki bin on dört iki bin on dokuz. Oyun eski olduğu için oyunda full screen özelliği yok. Bakın burada unlock kısmı var. Ben bunların hiçbirine dokunmayacağım. Çünkü ben bunları hile sayarım. Ee, yok sınırsız e, enerji ya da sınırsız gece ya da işte radar falan. Ben bunları şey yapmadım. Önce baktım belki full screen falan vardır ama maalesef bulamadım. O yüzden böyle çekeceğiz. Oyunda full screen yok. Bu konuda özür dilerim. O zaman videomuza devam edelim. <clears throat> Pardon, yanlış intro. Hemen geriye saralım. Videomuza devam edelim. Oyun klasik başlıyor gördüğünüz gibi. Klasik. Çok sıkmamak için kesitler yapacağım çünkü sıkılabilirsiniz. Sonuçta yani toplam bir on on beş dakikamızı bir geceye veriyoruz. Ve on beş dakika falan desen zaten bir video bir gece dersen olur. Ama ben eğer kesersem iki gece falan oynayabilirim, evet. Şimdi klasik telefonumuz çalıyor. Orijinal bir koku al-, e, <laughs> eski bir koku alıyorum. Evet, şuradaki burun hala çalışıyor mu bakalım. Tabii ki. Evet, şimdi bunu mutelesek mi mutelemesek mi? Mutele gitsin ya. Kendi kendimize konuşalım öyle. Evet. Biliyorsunuz koronavirüs de çok arttı. Ben bu cupcake'i şu an yeni görmesem de şu aralar yeni fark ettim. Çok garip yani, ne bileyim. Onca zaman sonra oyunu tekrar oynuyorum. Ve bu cupcake'i tekrar görmek çok garip. Neyse. Evet. Şimdi e, zaten e, evet konumuza geri dönelim. Bu son zamanlarda koronavirüs başlı başına gerçekten çok arttı. Evlerinizden lütfen çıkmayın. Hani eskiden koronavirüs çıktı gitti yolda böyle falan dalga geçiyorduk. Ama hani artık gerçekten e, çoğaldı virüs. O yüzden evlerinizden çıkmayın, yani kesinlikle çıkmayın.
Yani evlerinizden çıkacaksanız da maskenizi, kolonyanızı falan her zaman yanınızda bulundurun. Ve yani çok da gezmeyin. Sonuçta malum koronavirüs gerçekten çok arttı. Şimdi böyle bir tedbirli olun diye hani ben size söyledim. Yani zaten söylememe gerek yok. Siz işinizi biliyorsunuz. Şimdi böyle bakalım, buralardan bir müzik sesi falan geldi. Olabilir. Ee, okullar, <laughs> okullara bir şey diyemem. Evet, yapacak bir şey yok abi, sohbet bulamazsın. Yani bu oyunda bulamazsın yani sohbet. <laughs> Yalnız başına bulamazsın. O yüzden böyle abuk subuk konuşuyoruz. Evet, şimdi. Yani okulların açılacağı pek de görnek durmuyor. Büyük ihtimalle diğer yıl açılır yani. Artık herkes onu tahmin ediyor. Ya büyük ihtimal böyle yaza doğru okullar açılacağını düşünüyorum. Yani yaza doğru korona belki geçer. Çünkü hani tekrar söylemek istiyorum. Yani gerçekten evinizden çıkmayın. Hani bunu neden söylüyorsun yeter falan derseniz de abi önemli bir şey. Yani bunun yeteri falan yok. Gerçekten çok önemli bir şey. Hani bunu ihmal etmeyin yani kendinizi tedbirde bulundurun. Gerçekten ölü sayısı, hasta sayısı çoğaldı. Yani şöyle bir bakalım, kontrol kontrol edelim. Herkes sağlam. Evet, yani gerçekten kendinize çok iyi dikkat edin yani. Çok sıkıntılı bir durum içerisindeyiz. Eskiden korona korona gitti dünya turuna falan diye dalga geçerdik. Korona herhalde sinirlendi. Tabii ki burada dalga geçiyoruz da. Ee, yine dalga geçiyoruz. Her neyse yani dalga geçmeyelim artık diye düşünüyorum. Çünkü artık hani koronanın çok yüksek zirvesindeyiz. Her gün her herkes hastalanabilir yani. Yani şu an bu videoyu izleyenlerin ailesinden de hasta çıkabilir. Allah korusun. Çıkmasın. O yüzden yani tedbirimizi alalım ve karantina kurallarına da uyalım. <laughs> Ne alaka? Neyse tamam. Evet yani tabii karantina kurallarına uyacağız. Tabii varsa öyle bir şey. Sallamış da olabilirim. Ama yani evde kalırsanız tabii ki mutlaka e, kullandığınız yerleri silmeyi de unutmayın. Yani ben e, açık söylemem gerekirse ben çok bir yeri kullanmadığım için o kadar da silmiyorum. Ama çok kullandığım bir yerde yani şu anda e, video çektiğim bilgisayarım. Ben genelde burayı siliyorum. Burası temiz durmalı. Çünkü ben e, evde en fazla burayı kullanıyorum. Ha bir de kapı kolları, o ayrı bir şey. Onları silin. Evet, şimdi oyunumuza geri dönersek şurayı ilk defa gördüm. Bak şurayı hiç görmedim bak. Onca yıl sonra ilk defa gördüğüm yerlerde var. Yani şu kısım bak, şu alt kablo kısmı var ya hiç, aha. Evet, aha ne oluyor? Bonnie değişti, Bonnie değişti reis, Bonnie değişti.
Aa, burada değil. Nerede bakayım Bonnie? Bonnie Bonnie. Aa, oha oğlum sen ne kadar hızlısın ya. Hemen nasıl buraya gelirsin? Ayıp ama hocam. Hani buradan tak diye buraya gelme. Değil mi? Şuraya falan gidersin ya. Gerçi burası daha önce değil mi? Foxy bir konuşuyor hocam. Bir, bir şey oldu. Aha, bu yerinden ayrıldı bu. Ha, bu burada. Okey. Saat üç. Çok daha uzun sürdü mü bilmiyorum. Her neyse. Peki şimdi. Abi altmış bir mi? E tabi o kadar konuştuk yani doğal olarak. Ne oldu lan? Büyük ihtimalle Chica birazdan hareket edecektir derken lan, konuşamadım. Chica da hareket etti. Şimdi şöyle baktığımıza göre eh, eh. Geceyi böyle atlatırız gibime geliyor. Aynen, bu buradan çıktı. Buraya ışınlandı. Teleport e, hayal güçleri değil. Bir neyle ışınlandı bilmiyorum. Işınlanma özelliği var işte. Çok fazla sorgulamayalım. Bir şey vuruyor sanki, bir şey kapıya. Ne oluyor oğlum? Chica kayboldu. Çok güzel. Bonnie Reis hala burada. Ondan bir yana sıkıntımız yok. Ee, herhalde şu an e, Golden Freddy ile işbirliği yapıp şu an bulaşık yıkıyorlar. Aha. Allah Allah. Freddy ilk geceden. O o. Lan. Oğlum oyun değişti mi? Ne oldu lan? Freddy ilk geceden ayaklanır mı? Allah Allah. Çok değişik. Acaba bunda da oluyor mu lan? Yok, bunda olmuyor. Dokunamadığımız yerde olmuyor demek ki. Freddy normale döndü. Bence de normale dönmelisin. Şimdi şöyle bir bakalım. Bu bölümde çok kesit yapamayacağım. Çünkü yani çok bilgili <laughs> konuştuk. Aslında çok bilgili değil. Herkesin bildiği şeyleri ben tekrar söyledim. Her neyse. Evet, şu an ee, Chica'yı göremiyorum. Koşmayacakmışız. Bağırmayacağız. Oh. Oo, iki yerden bastırdı hain puşlar. Hoppa, nah çekersin. Saat zaten altı olma. Aa, Bonnie burada, tamam. Chica burada ve saat de büyük ihtimalle bitmek üzeredir. Tamam, okey ya, bir şey yok. Tamam, nice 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 nice. Çok rahat bir gece zaten abi. Night bir ya, en basit gece. Hatta burayı es geçebilirim ama geçmeyeceğim. Sonuçta o kadar bilgi verdik değil mi? Evet. Oo, ne kazandık? Ha, birinci geceyi geçmişiz, tamam. Birinci geceyi geçmişiz.
Ee, video kaç dakika olmuş? Hemen bakayım. Abi bence videonun burada sonuna gelelim. Gayet yeterince bir süre olmuş. Bence videomuzun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Devamının gelmesini istiyorsanız ya da istediğiniz oyunlar varsa, kardeşim sözümü bölme lütfen. Rica ediyorum, aferin. Evet, <laughs> şimdi e, devamının gelmesini istiyorsanız e, like atıp abone olabilirsiniz. Zilini çalabilirsiniz. Bunları siz zaten benim anlatmama gerek yok. Siz yapmayı biliyorsunuz. Siz işinizi biliyorsunuz. Ben boş edemem. Siz işinizi biliyorsunuz. Evde kalın diyorum. Koronavirüste dışarı çıkmayın. Güvende kalın, sağlıklı kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.